Abi çorbacı da sen 5 saat nasıl bir zaman geçirirsin ya? Bebek, Etiler, Yeniköy.
Kebapçılar, İtalyan restoranları, kafeler.
Abi biz gazeteciyiz. Her türlü istihbaratımız var.
Kolay gelsin abi. Eyvallah. Ne yapıyorsun? Ünlü var mı? Yeni bir gün, yeni bir aşk, yeni bir iş. Kardeşim dedi burada Sezen Aksu var. Dedim nasıl? İçeri Şampiyonlar Ligi olacak. Nerede galericiler, altıncılar, bütün ünlüler burada bugün.
Yani onlara da imreniyordum açıkçası. Güzel meslek, hani ünlülerin içindeler.
Ben bir daha onu çekmem abi. Bana geliyor böyle böyle söylüyor.
Çek, kaldır, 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 kaldır buraya.
Hadi beyler bir yukarı çıkalım.
Biraz konuşalım, sizi göremiyorduk pek fazla.
Ünlülerden birinin sözü var bize karşı. Git kendine sigortalı bir iş bul.
O biri de, o biri de. Sen miydin abicim?
Kamera var da biz seninle korkacağız.
Ben demiyorum.
Öyle bir şey mi düşünüyorsun? Sen çek.
Kork demiyorum.
Düşüncem.
Sen de niye kayıttan çıkıyorsun ki?
Acemiyiz abi.
Alıştıracağım seni. <laughs>